Tonguç Akademi'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte damayı ve damanın çeşitlerini öğreneceğiz arkadaşlar. İlk önce damanın faydalarını size saymakla başlamak istiyorum. Çünkü arkadaşlar bu tarz oyunlar hem bizim pratik zekamızı hem de stratejik olarak zekamızı geliştiren oyunlar arkadaşlar. Çünkü hızlı ve doğru düşünmemizi alıştırıyor. Aynı zamanda doğru yorumlamamıza sebep oluyor. Dikkatimizi ve yoğunlaşma becerimizi arttırıyor. Aynı zamanda kendimize olan güvenimizi arttırıyor. Güçlü özelliklerimizi, yeteneklerimizi ortaya çıkarmamıza yardımcı oluyor. Ve böyle stratejik alanlarda planlama yapmamızı da geliştiren bir oyun arkadaşlar. Evet, Çin damasıyla başlıyoruz. Aslında içerisinde dama kelimesi geçiyor ama damadan birazcık farklı olarak düşünebiliriz. En büyük farklılıklarından bir tanesi rakibimizin taşını almıyoruz arkadaşlar. Rakibimizin taşının üstünden geçiyoruz ve oyunumuzun en temel kuralı buradaki bulunan taşlarımızı siyah tarafa dizmeye çalışmak. Rakibimiz de aynı şekilde bizim bulunduğumuz alana dizmeye çalışıyor. Kim daha önce bu taşları karşı tarafa dizerse de oyunu kazanıyor arkadaşlar. Diğer damalardan farklı dediğim gibi rakibimizin taşlarını almıyoruz. Peki bu nasıl oynanılıyor? Ne gibi ihtiyaçlarımız var? Toplamda 18 tane taşa ihtiyacımız var. 9 tanesi rakibimizde, 9 tanesi bizde olacak şekilde. Çin damasındaki taşlar yan ve ileriye doğru hareket ediyor. Burada da çapraz olarak hareket edemiyoruz. Nasıl yani? Bir tane ileriye gidebiliyoruz. Bir karede yan tarafa gidebiliyoruz. Onun dışında rakibimizle mesela şöyle bir alanda karşılaştık yine aynı şekilde. Rakibimizin üzerinden atlıyoruz ama buradaki taşları almıyoruz. Rakibimiz oynamaya devam ediyor taşlarda. Önemli olan stratejimizi kurarken rakibimizin taşlarını almaktan çok bir an önce bu alana ulaşmaya çalışmak. O yüzden biraz daha böyle strateji kurmamıza ihtiyaç duyduğumuz bir oyun. Şimdi bu oyunu arkadaşımla birlikte oynayacağım. Sizler de daha rahat bir şekilde anlayabileceksiniz. Şimdi arkadaşım gelsin.
Bu oyunumuzda çapraz dama arkadaşlar. Çapraz dama nasıl oynanılıyor? Aslında biz bunu 10'a 10 karede oynamamız gerekiyor. Ama evlerimizde satranç ve dama aynı alanda oynandığı için genelde 8'e 8'lik alanda oynanılıyor. Biz de bunu kendimize göre aslında birazcık uyarladık. Peki yeni dizilim nasıl oldu? Sol alt köşedeki beyaz karelere gelecek şekilde taşlarımızı diziyoruz. Ve çapraz şekilde diziyoruz. Yani aralarında birer tane boşluk bırakabilirsiniz. Yani bütün taşlar arasında birer tane boşluk bırakacak şekilde taşlarımızı dizebiliyoruz. Peki taşlar nasıl hareket ediyor? Arkadaşlar buradaki taşlar çapraz hareket ediyor. Normal dama kuralları geçerli. Birer kare gidebiliyorlar. Geriye doğru gidemiyorlar. Yaptıkları hamlelerin hepsi çapraz. Yine aynı şekilde eğer çapraz bir şekilde denk geldiğimizde, mesela şu şekilde denk geldik. Çapraz bir şekilde taşı alabiliyoruz. Bu oyunda da kuralımız birazcık damaya benziyor. Sadece fark olarak çapraz şekilde hareket edebiliyoruz. Normal damada çapraz hareket edemiyorduk. Bunda da düz şekilde hareket edemiyoruz ve çapraz şekilde hareket edebiliyoruz. Şimdi bunların içerisinde bir tane de yoz taşı diye bir taş var arkadaşlar. Başlangıçta bütün taşlara yoz taşı deniliyor ve yoz taşının hareketleri de gördüğünüz gibi çapraz şekilde gitmesi. Bu oyunda da kuralımız rakibimizin alanına gidip taşımızı dama yapmak ve damaya ulaştığında taşımız yine çapraz olarak istediğimiz şekilde hareket edebiliyor. Oyunu kazanabilmemiz için de rakibimizin bütün taşlarını almamız gerekiyor. Normal damada olduğu gibi arkadaşlar, normal damanın aynısı, sadece çapraz şekilde hareket ettiğini düşünebilirsiniz. Ve oyun alanı da 10 kare 10 kare, aslında çok da bir farklılık yok. Şimdi arkadaşımı çağıracağım. Birlikte oynayacağız. Birlikte görmüş olacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Evet, son oyunumuza geldik. Taş sayımız 16 tane siyah, 16 tane beyaz olacak şekilde mevcut. Toplamda 64 kare içerisinde oynanılıyor. Arkadaşlar ilk olarak bütün taşlarımız için geçerli olan hamle birer kare ileriye ya da bulunduğu kareden birer kare yan tarafa gidecek şekilde düşünebilirsiniz. Bütün taşlarımız için aynı ortak özellik geçerli. Sadece ve sadece mesela oynadık oynadık, belli bir hamleye geldik. Mesela rakibimiz böyle ilerledi. Bizim taşımız burada. Artık bizim rakibimize bir hamle yapmamız gerektiğinde de taşını alabilmemiz için Üzerinden atlıyoruz ve karşı tarafa ulaşmaya çalışıyoruz. İki tane kareden geçtiğimiz için de bu iki taşı kazanmış oluyoruz. Ve bu noktaya, yani rakibimizin bulunduğu taraftaki son kare sıralamasına geldiğimizde artık bu taşımız dama olmuş oluyor ve bu taşımızla özgür bir şekilde hareket edebiliyoruz. Nasıl hareket edebiliyoruz? Birer kare kuralı geçersiz oluyor ve istediği yöne doğru istediği kadar adım atabiliyor. Yalnız önüne bir taş çıktığında kendi taşımızsa eğer orada durmamız gerekiyor. Ya da mesela bu taşı yine dama olarak düşündüğümüzde iki tane rakibimizin taşı arka arkaya geldi. Buradan geçemiyoruz. Bunun için geçebilmemiz için şöyle bir durum gerçekleşmesi lazım. Yine aynı şekilde kare aralarında boşluklar olması lazım arkadaşlar. Yani oynamaya başladık. Şu anda dama böyle ve bu tarafa geçmiş oldu ve bu iki pulunu da almış oldum. İşin en eğlenceli yanlarından bir tanesine geleceğim şimdi. Mesela oynadık. Şöyle birazcık dağıttık mesela, oynadık. Şu şurada olmuş olsun. Şunu ilerletelim mesela. Bu burada olmuş olsun. Evet. Şimdi damamız bu taştı. Bir kare buraya atladık. Bu taşı aldık. Ardından buraya atladık. Bu taşı aldık. Ardından buraya atladık ve bu taşı da aldık. Görmüş olduğunuz gibi eğer damanız varsa saha içerisinde özgürce hareket edebiliyorsunuz. Tek kural, iki tane arka arkaya taş geldiğinde de onu atlayamıyorsunuz. Şimdi sizlerle birlikte bir oyun oynayalım. Arkadaşımı yanıma davet edeceğim. Onunla birlikte bir oyun oynayacağız. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Evet, bugün sizlerle birlikte 3 farklı dama çeşidini öğrendik. En çok beğendiğinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.